Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar mapleri göstereceğiz. Örnek mapler göstereceğim sizlere. Belki siz de yapmak istersiniz. Örnek alırsınız mapleri. Bu arada siz de maplerinizi göstermek istiyorsanız yorumlara yazın. Bir dahaki videoda videoya çıkmak istiyorsanız yorumlara yazın maplerini göstermek isteyenler. Onlarla iletişime geçeceğim. Şimdi Egoist arkadaşımız böyle bir map yapmış. Oynanışlığı bayağı yüksek bir map. Ortası şeye benziyor, evet, ikili Bingöl'e benziyor. Ama diğer tarafları değişik, güzel olmuş bence. 5v5 haritası yapmış. Güzel. İlk şimdi gösteriyorum böyle, sonra oynayacağız. İki tane mi var? Tamam. Şu son bölge var. Tamam, burada Crow gireriz. Oynanışlı yüksek map yapmış çoğunluk. Görünümü de güzel bu arada bayağı. Ben 10 üzerinden 7 veririm bu arada bu map'e. Bayağı güzel olmuş. Emek vermiş bu arada. En az bir saatini almıştır. Bu arada Crow aslında bir hata çünkü <laughs> kutuları yavaş topluyorum ya. Bu arada arkadaşlar çekiliş yakında açıklanacak. Çekilişi merak edenler için. Bu birkaç gün içinde açıklayacağız çekilişi videoda. Buraya pusmuş değil, değil mi? Pusmamış. Aynen. Böyle 2v2 girdik. Bu arada neden bu kadar hasar verdirdim kendime onu bilmiyorum. Bu galiba yenileceğini anladı o yüzden, çünkü enerji toplayamamış. İyi de vuruyor aslında ha. Ben de uzun zamandır Crow oynamıyorum. Böyle. Şu an map'i göstereceğim size. Siz de belki yapmak istersiniz. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Şu map daha güzel. En iyi map'i seçebilirsiniz yorumlarda.
Şöyle arkadaşlar, SS'ini alıp yapabilirsiniz kendinizde. Güzel olmuş, emek vermiş bayağı. 10 üzerinden 7 dediğim gibi. 7 veriyorum, o da şey nasıl desem bilinen olan maplere benziyor o yüzden. Şöyle hemen kulübe yazalım. Maplerini. Tamam. Davet bekliyorum. Diğer o 5v5 bilinen bir map. O yüzden ona puan vermedim. Şöyle. Bir dakika. Şu an birinci Egoist YBJ map'i yapmış. Yani. Burada başlama noktaları değişik bu arada. O da güzel. Başka. Şöyle. Bu map'i aynen çoğunda savaş topu yapmış. Kale şeyleri aynı. Az öncekine 6 veriyorum. Buna da 5 veriyorum. Oynanabilirliği çok fazla değil. Her yerde çimen falan var. Birine 6 verdim. Birine 5 verdim. Şöyle arslanlar diye bir şey yapmış. Aa bak bu güzel. Bu güzel. Bunu da oynayalım. Bunu da oynayalım, bu güzel. Oynamaya değer bunda. Bunu 10 üzerinden 8 veririm. Çünkü belki başka bir yerden bakmış olabilir ama daha önce görmedim böyle bir map. Bir karakteri değiştireyim. Şöyle Leon alayım. Neyse, aksesuar, yıldız gücü falan o kadar dikkatli şey yapmayacağım zaten. Sadece haritayı incelemek için. Bunun o güzel yanı değişik olması. Aynen. İlk defa görüyorum ben bölümü. Bayağı beğendim. Bak, oyuncuların başlangıcı için de böyle şekil falan yapmış. Güzel. Yani direkt ortaya geçeceğim. Güzel bak, ortada falan bayağı bir şey döner.
Kaçıyor şu an. Aa, gördü beni ya. Şöyle yapayım. Aa, iki kere aynı hatayı yaptım. <clears throat> Öldüm. Güzel map. 10 üzerinden 8 verdik. Ortası falan bayağı fight döner ortada. Güzel. Abdullah Arslan. Ne yok, bu o kadar güzel değil. 10 üzerinden 4 falan veriyorum. Kuru kafa yapmaya çalışmış galiba ama olmamış. Şöyle güzel olmuş. Tamam, eline sağlık diyorum. Şöyle çıkıyorum. Güzeldi. En sonda kendi map'imi göstereceğim. Yani güzel oldu ama hızlı yaptığım için o kadar şey olmadı. Başka göstermek isteyen yazalım. Bu arada az önce klavyedeyken ses kötü gelmiş olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle. Ya abone falan soruyor. Tamam. Soruyorsun da ilk bir göster map'leri. Ya yapanlar. Şöyle yazalım. Başka yapanlar var. Onlara yazıp geleceğim ben. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızı daha bulduk. Map'lerini gösterecek. Yine kulübümüzden, siz de kulübümüze gelip bizimle direkt iletişim halinde olabilirsiniz. Birlikte maçlar atıyoruz, şey yapıyoruz. Şöyle. Şöyle ikide bir istek falan geliyor ama. O tehlikeyi zaten az önce yapmıştık. O yüzden reddediyorum bu arada. Şöyle TFOAÇKG diye bir map yapmış ama saçma olmuş. Şu yaptığı şey bir de şu tarafta olsa, yani iki taraflı yapsa güzel aslında. Şöyle başka var mı diye sordum.
Efsane goller demiş. Yani kenarlarda doğurtuyor. Değişik olmuş o. 10 üzerinden yine 5 veriyorum. Şöyle yazıyorlar. Bu trick shot. Ha, trick shot içinmiş bu. Öyle maç atmak için değil. Öylesine bir map yani. Eğlencesine bir map olmuş. Şöyle öncekinde bir maç atalım. Arkadaşımız üzülmesin. Şöyle max alayım. Max değil aslında, burada bir uzak mesafe bir şey alınır. Neyse. Max alalım biz. Şöyle bir maç daha atalım. Bu arkadaşımızla da kalbi olsun. Üzülmesin diye. Sonra diğer arkadaşlarımıza geçeceğiz. Gerçekten güzel map'ler var. Özellikle bir tane Amber map'i var. Daha önce görmüştüm. Videodan önce gösterdi. Efsane bir map olmuş. Yüksek ihtimal bakarak yapmış ama çok fazla emek var sonuçta yani. Bu arada burada map doğru güzel seçim, hiç aklıma gelmedi. Pem. Neyse. Bir aksesuar da olmuş olsaydı aksesuar atıp alabilirdim aslında ama. Bu arada burada doğurması daha kötü. <laughs> Özellikle kenarlara koymuş ya. Sıkışıyorum ben burada. Bir ulti açsam aslında kalesinin önü çok açık. Abi çok uzağa vuruyor ya. Baksana. Çok uzaktan vuruyor. Bir de buraya sıkıştırdı benim. Aynen. Dediğim gibi map'in o yüzden iki tarafı öyle olmalıydı. Hem Pem almış hem de burası bayağı kötü olmuş. Hadi be, uçuramadık. Sorun değil, sıkıntı yok. Bakın şimdi direkt gelecek kendisi. Ben ulti ile falan zar zor geldim yani. Tamam, aldı beni basitçe. Hem Pem güzel seçim hem de şey. Aa, oradan atabiliyor mu? Bunu yeni fark ettim ben. Güzel diyorum. Çıkıyorum. Şöyle diğer arkadaşımıza geldi. Şimdi o gösterecek maplerini. Şöyle ben rahatsız etmeye aldım. Kimseyi davet etmesin, göster direkt. Şöyle direkt göster dedim.
Abi bu kendisi mi yapmış bunu? Yo, Süper Stadyum. Şöyle yazıyorum bu mu senin map'in diye. Selam diye map yapmış. Yani biraz eğlence. 10 üzerinden 6 veriyorum. Şöyle bu güzel mi map? 10 üzerinden 6 eğlencesi için yani, böyle VS için değil de eğlencesine yapılmış bir map gibi. Şöyle içeri aldım. Aa, ters yapmış bu arada, fark ettiniz mi? Bilerek mi yapmış acaba? Kaleler ters mi? Farklı bir şeymiş gerçekten. Kaleler tersmiş. 10 üzerinden 7 oldu bu arada. Değişik bir şey yani. Baksana. Tabii Max buranın şeyi oluyor. O kadar kolay değil tabii. Aynen ama böyle bir şey olduğunu bilmediğim için tabii Max almadım ben. Tabii buradan sonrası biraz zor olacak onun için. Şuraya mı atacağım ben? Ha, aynen. Tabii aksesuarlarını kullandı, onun için bayağı sıkıntı olacak. Bir de saçmalık nerede mesela şu an aldım ya. Atamama ihtimalim yok yani. Çünkü karşı tarafta doğuyor gene. Sıkıntısı orada yani. Güzel maçtı. Değişik bir şey olmuş. 10 üzeri 7'ye, 10 üzerinden 7'ye çıkarttım. Şöyle map'ini göstermek isteyen var mı? Şöyle kıdemli üye hediye bu arada. Gelmek isteyenler olursa.
Arkadaşımıza geçtik. Kara Şimşek 2 adlı haritası güzel gözüküyor. Oynanışlığı yüksek, bir de değişik şeyler var. Bakın doğma yerleri değişik, karşılıklı gibi. Yani 5 vs 5 de atılır. 10 üzerinden 8 diyorum. Şöyle ne alabilirim burada? Surge alayım. Şöyle ya, o kadar yıldız gücüne falan önem vermeyeceğim o kadar. Öylesine atıyorum zaten maçları. Aa, bayağı uzakta doğdum bu arada ya. En köşede doğdum. Bu arada oynarken size böyle benim parmaklarımın sesi geliyor olabilir çünkü. Aa, o da Surge almış, güzel. Şöyle. Aldım. Kolay bir maç oldu. Ha, haritayı gezmem için yapmış. Pardon, pardon, pardon. Şöyle Mortis alayım o zaman. Haritayı daha çok, yani nasıl desem, gözüküyor ya, oynanışlığını daha çok bakıyorum. <clears throat> Görüntü önemi olan fazla bir harita değil çünkü. Burada insanlar oynuyor. Arkadaşımız gezmemi istedi. Sorun değil, gezelim. Nasıl desem, görünüm olan haritada şey olması daha önemli. Gezmek daha önemli. Bakın. Burada doğuyor. Ortada kutular var. Şurada şekiller vermiş. Güzel. Güzel olmuş şekiller. Yani buralar biraz boş. Burada açık karakterler savaşabilir. Dediğim gibi 5v5 de oluyor. 10 üzerinden 8 verdim o yüzden. Her türlü oluyor yani harita. Aynen, güzel. Aldı beni. Güzel bir harita. Beğendim. 10 üzerinden 8. Yanlış yazdım ama sorun değil. Şöyle.
Başka var mı diye sordum. Yok galiba yazdığına göre. Olsa gösterirdi. Diyeceğim. En son kendi map'imi göstereceğim dedim sizlere. Daha çok map var. Daha çok göstereceğim map var. Eğer ikincisinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Like atıp abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Şöyle dostluk maçı diyelim. Öncelikle harita biraz yamuk falan oldu. Biraz yamuk oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle hepsi bizden yazdım. Bir de ortaya da şey falan yaptım. Yani 10 üzerinden kendime 6 falan veriyorum. Çünkü hızlı yaptım. İlk başta sadece yazı yapacaktım. Sonra biraz oynanışlık da ekledim üzerine. Şöyle davet edelim birini. Şöyle çağırdım. İlk bir botla oynayayım ya da ya. Aynen kendimi göstereyim. Haritayı gezeyim biraz. Ay yine yanlış aksesuar aldım ya. Şöyle ilk önce göstereceğim şeylerden biri. Burada çimenlerden yazdım hepsi bizden diye. Ortaya da şöyle şeyler koydum. Kutuları ben aslında hepsi H ve B harfi olarak yapmıştım. Ancak maçta hepsi gelmiyor. Maçta hepsi gelmiyor kutuların. O yüzden böyle biraz şey gözüküyor. Orta, yani çoğunlukla ortada geçecek fight var. Burada yine çimenler var. Bizden yazıyor burada. Şuraya da duvar koydum. Böyle. Yani en iyi harita şu an 10 üzerinden 8 verdiğim bir arkadaşım vardı. 5v5'te oynanan bir harita vardı. O birinci oldu bu. Karşılaşmanın birincisi o oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok böyle map videolarının gelmesini istiyorsanız, sizlerin de maplerini incelememi istiyorsanız like atıp abone olursanız mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.